Arkadaşlar hoş geldiniz videoya. Bakın bugün gördüğünüz gibi dostlarım Gwen'i dört tane uzaylı. Tabi anca dört tane uzaylı arkadaşlar birlikte bir olup Gwen'i yok edebilir. Ve şu an arkadaşlar Gwen'i gördüğünüz gibi e, ne yapmışlar görüyorsunuz. E, ben on bin arkadaşlar bunları görmüş kimin yaptığını. Ama arkadaşlar sizlerle birlikte bunları hangi uzaylının yaptığını tahmin edeceğiz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. İnşallah sizlerin hislerinize güveniyorum. Yani dostlarım sizinle birlikte güzel bir dedektif olup arkadaşlar hangi uzaylının hangi uzaylının Gwen'e kıydığını öğreneceğiz ve onları D N A havuzunun içine atacağız. Arkadaşlar bu D N A havuzu ne diye sorarsanız bakın hop, gördüğünüz gibi içine girdiği gibi girdiğiniz zaman tek atan bir arkadaşlar ee, böyle garip bir su. Onun içine atacağız arkadaşlar ve adalet yerini bulacak. Dostlarım sizce buradaki gördüğünüz gibi eğer dostlarım ben on binin verdiği bilgilerden bir şey bulamazsak ya da arkadaşlar tahmin edemezsek buradaki suçlu aletlerinden, tanıklardan, böyle delillerden arkadaşlar suçluyu bulmaya çalışacağız. Ee, tabii ki de sizler arkadaşlar kararınızı nasıl vereceksiniz? Ben siz için bir süre ayıracağım. İ butonundan arkadaşlar hangisinin suçlu olduğunu seçeceksiniz arkadaşlar. Yani hangisinin katil olduğunu söyleyeceksiniz ve ben de ona göre seçeceğim arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videomuza ve arkadaşlar suçluları bulmaya başlayalım. Evet arkadaşlar şimdi... Şimdi ilk suçlumuz gördüğünüz gibi iki tane uzaylı var arkadaşlar. Bakın burada. Şimdi ilk e, ipucumuzu alalım. Ben on bin ilk ipucumuzu bize verir misin?
İlk ipucunu veriyorum hazırsan. Arkadaşlar hazırsanız veriyorum. Kevin'in uzaylısı.
He? Kevin'in uzaylısı mı? E, ikisi de Kevin uzaylısı. Of, Kevin uzaylısı Mahmut, Kevin uzaylısı elmas yumruk muydu? Neydi? Elmas kafa mı? Neydi bunun adı? Unuttum. Of. Peki e, başka bir şey yok mu?
Hayır yok. Ama çok derin darbelerle öldürülmüştü.
Hmm. Arkadaşlar e, kim yapabilir bunu? Ya ben e, şeye gitmek istiyorum. E, buradaki sandıktaki delilleri görmek istiyorum.
Peki görebilirsin.
Açtık bakalım. Oo, silahımız da çıktı. Elmas. <gasps> Elmas. <laughs> Arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi size süre veriyorum. Hangisi suçlu? Evet şu an i butonundan çıkıyor. Arkadaşlar evet seçin bakalım. Hadi seçtiniz mi? Seçtiyseniz sonuçlara bakalım. Ve evet burada bize veda edecek uzaylı Tabii ki de sensin. Sana güle güle. Bakalım, bay bay. Allah. O zaman seni böyle öldüreceğiz. Bir dakika. Seni böyle vururuz. İşte bu. Tamamdır. Arkadaşlar aşağıya atmamıza gerek kalmadı. Sen masumsun. Şimdi diğer arkadaşlar ilk uzaylıyı bulduk. Gwen'i öldürmekte yardımcı olan birbirlerine. Şimdi ikincileri burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, ikincili, ikinci uzaylının ipucunu alayım.
Boyu bir elliden ufaktı.
He. E, bunun ikisi de ufak. Bu neydi? Ee, ne duz? Bunu unuttum ismini. Bunu da unuttum. Böyle bir iki uzaylımız var arkadaşlar. Ee, peki o zaman bu ipucular hiç hiç ama hiç işe yaramıyor.
Sesi çok inceydi.
Sesi ince. Hem sesi inceydi. Anladım. Peki. Arkadaşlar sesi ince ise hangisi olabilir? Hmm, bir dakika. Başka bir ipucu var mı?
Ee, mor saç teli bulundu.
Mor saç teli. E tamam o zaman. Bu suçlu sensin. Bir dakika. Bakalım delilde bakalım. Bir dakika. Arkadaşlar bu sefer delile bakmadan öğrenmeye çalışalım. Şu an i butonunda çıkıyor. İsimleri de yazıyor zaten arkadaşlar. Hangisi? Ee, bunun ismi ne? İsimleri aklıma geldi. Tamam. Arkadaşlar bununki Piski Dost. E, bununki de Ball Wheel. Aynen böyle sanırım İngilizcesi böyle. Hemen onları oylayın arkadaşlar. Şöyle. Oyladınız mı? Oyladıysanız bakalım suçlu aletini bir görelim. Peri tuzu. İşte bu. Doğru, doğru tahmin ettik arkadaşlar. Şimdi alalım. Şöyle hop, sizlerin yardımıyla birlikte çok kolay buluyoruz arkadaşlar. Sen git bakalım burada. Hadi bakalım, bay bay. Hadi görüşürüz. Aşağıya öldü. <laughs> Gitti. Tamamdır arkadaşlar. Doğru bildik mi?
Doğruydu ben.
Oh be. Şimdi evet arkadaşlar gördüğünüz gibi üçüncü suçlu uzaylıyı bulacağız. Üçüncü suçlu uzaylı nasıl bir şeydi?
Rengi yeşildi.
Ha, rengi yeşildi. Tek hücre, çarpan çekirge, ikisi de yeşil. Hiç ama hiç böyle of çok kötü şeyler veriyor ya.
Ben, bilgiler kısıtlı, ne yapabilirim?
Of peki. Ee, başka başka bir şey veremez misin?
Ee, yeşil sıvılar bulundu etrafta.
Yeşil sıvı mı? Ha, ikisi de yeşil sıvı çıkarıyordu. Bir dakika ya, ben bakacağım arkadaşlar delile. Bunları yukarıya koyalım. Bu ne? Taşın üstünde sümük gibi bir şey var. Uy, ı.
Ee, arkadaşlar sizce kim yapmış olabilir bunu? Yorumlara yazın bakalım. Bakayım mı? Bu çok karışık ya. Çok ortada kaldı. Arkadaşlar hangisi olabilir ya? Delilimiz de çok küçük yani. Hiç aydınlatıcı değil. Ya dur bakalım şöyle arkadaşlar. Artık kadere bakacağız. Şöyle alalım. Gel bakalım sen de. Hatta bununla öldürmeyelim. Şuradakini öldürelim. Buradaki daha iyi gibi. Hop. Şöyle takalım. Gel bakalım. Arkadaşlar ben tek hücrenin olduğunu düşünüyorum. Yeşil sıvı falan vardı. Yani bu da üstündeki de sümük süt şey de yeşil gibi. Tamam ya, bence suçlu bu arkadaşlar. Ne diyorsunuz? İyi butonundan tabi hemen çıktı. Oyluyorsunuz tabi arkadaşlar. Vallahi ben bunu öldürüyorum. Bye bye tek hücre seninle. Hop bye bye gitti arkadaşlar. Onu da yok ettik.
Yanlış yaptım ben, duyuyor musun ses?
Aa evet. Yanlışı öldürdün. Hata yaptın. Aa ana arkadaşlar ama nasıl? Bakayım bir.
Aslında o yeşil sümük değil, çarpan çekirgenin ağzındaki salyalardı. Yanlış yaptım ben.
Of neyse, bir dahaki sefere arkadaşlar daha iyisini yaparız. Peki sonuncu uzaylıyı bulacağız arkadaşlar. Evet, sonuncu uzaylı nasıldı?
Suç mahallinde sıvı bir, sıvı gibi bir şey vardı, suya benziyordu.
Hem suya benziyordu. Yani su vardı. Ee, e, su kamçısı olmaz. Su, ama bu mantıklı adında geçiyor zaten. Ama Artiguana da olabilir. O da sonuçta buz yapıyor. Belki buz erimiştir. Ne olabilir ki? Arkadaşlar ee, sizce hangisi olabilir? Yani ikisi de olabilir. Evet, fakat dostlarım şöyle bir şey var. Ee, buzu erimesi zor oluyor Artiguana'nın. Fakat su kamçısı bildiğiniz suyu yönetiyor açıkçası. Ee, ne yapsam bak şu an çok kafam karıştı. Bak burada çarpan çekirge hala hayatta. Gwen'i öldürdün, hayattasın. Hatamız yüzünden ama. Hmm, bir dakika ya, ben delile gideceğim. Kutuya gidelim bakalım. Şöyle. Bu ne? Buz parçası gibi bir şey. Buz parçasıysa arkadaşlar, buz parçasıysa kimdir? Evet, şu an hemen i butonundan oylayın bakalım. Arkadaşlar o zaman Artiguana seni öldürüyorum. Çünkü buz parçası bu sanırım, buz gibi bir şey yani. Tamamdır, seni öldüreceğiz artık. Bye bye. Hadi bakalım, bye bye demek ister misin? Şöyle. O yağmur da yağıyor. Öl bakalım. İşte bu. E nereye gitti? Yok ettik sanırım. Ah, bu da doğru. Su kamçısı değilmiş. Dediğim gibi bu Buz parçasıymış işte bu. Arkadaşlar evet, bugün Gwen'in kanını yerde bırakmadık. Suçlularını bir kişi hariç hepsini cezalandırdık arkadaşlar. Tabii ki de sizlerin tespitleri sayesinde. İyi ki varsınız. Arkadaşlar bu video bir böyle nasıl diyeyim eğlence tarzı, sizinle birlikte interaktif bir video olduğu için çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Çünkü sizinle birlikte video çekiyormuş gibi olduk arkadaşlar. Öyle değil mi? Beraber suçluyu aradık. Suçluları bulduk. Sen hariç çarpan çekirge. A- Arkadaşlar o da bir düşük şeyimiz oldu. üç yanlışın bir doğrusu gibi ya da üç doğrunun bir yanlışı gibi. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. İlk video denemesi mi yani nasıl diyeyim eğlence tarzı video denemesi arkadaşlar. Ee, normal zaten bölümlerimize yarın devam edeceğiz. Bu videoya da güzel bir like gelirse devam edeceğiz arkadaşlar bu tarz videolara. Daha farklı konseptlere de devam edebiliriz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Tabii ki de Gwen ölmedi. Kendi bu bunla, bu bölümlerin hepsi arkadaşlar e, Minecraft Ben on Minecraft dizisinden tamamen farklı. Farklı bir evrende geçiyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.